Rüyada kan görmek ne anlama gelir? Rüyada kan görmek, yakınlarınızdan birisi için endişe ettiğinize, bazı konularda hayal kırıklığına uğramaya, çevrenizdeki bazı insanlardan uzak durmanız gerektiğine, sağlığınıza dikkat etmenize delalet eder. Rüyada kan görmek, kazancınıza da dikkat etmeniz gerektiğine işarettir. Rüyada herhangi bir kasıt olmadan kan aldırmaksızın veya yara olmaksızın vücudundan kan aktığını görmek, rüya gören kimse zengin ise kanının aktığı kadar malı elinden çıkmasına, eğer fakir ise o miktarca eline mal geçmesine delalet eder. Rüyada kan görmek, geçiminizi helal yoldan kazanmanız gerektiğine, eğer burnundan bir veya iki damla kan aksa o kan menfaattir. Eğer kanın çıkmasından sonra kendisinin kuvveti gitse, o kimsenin mal kaybına uğrayacağına, kanın çıkmasından sonra kendisine kuvvet gelse o kimsenin zengin olacağına işarettir. Rüyada cilt ve deriden kan aktığını görmek sağlığa işarettir. Eğer rüya sahibinin gurbette yakını varsa o kişi sağ ve selametle evine döneceğine işarettir. Rüyada burundan akan kan elbiseye bulaşırsa kendisine günah isabet edeceğine, davranışlarına dikkat etmesi gerektiğine işaret eder. Rüyada kan aldığını veya kan aldırdığını görmek, eğer ehil ise idarecilik yapmaya, hapiste olan birisinin kan aldırması hapislikten kurtulmaya, selamete işaret eder. Rüyada adet kanı bekar kız için kısmete, hamile kadın için olumsuzluğa, hayızdan kesilmiş kadın için de hastalığa işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.